Babatorik.
Herkese merhabalar. Galatasaray futbol takımı e, transfer sezonundaki ilk transferini Dany ile yaptı. Dany bildiğiniz gibi Gaziantepspor'da oynuyordu iki senedir, iki bin on yılından beri. E, bin dokuz yüz seksen altı doğumlu. E, genç denilebilecek çünkü hani son oyuncularında biraz tecrübe önemlidir. E, genç denilebilecek bir oyuncu Dany e, transfer piyasasındaki oyunculara göre. E, Dany'ye baktığımız zaman geçmişine, geçmişinde ilk Toulouse'da aslında parlamış Dany. Toulouse'da hani çok e, Fransa'da çok bir aslında yer edinememiş bir oyuncu ama Gaziantep'e geldiğinden beri gerçekten e, herkesin dikkatini çekmişti Dany. E, özellikle hani savunmadaki hakimiyeti, fizik gücü çok yerinde bir oyuncu. Hava hakimiyeti çok yerinde olan bir oyuncu. Aynı zamanda da e, topla e, çıkışları diğer savunma oyuncularına göre biraz daha iyi bir oyuncuydu Dany. E, Galatasaray'ın da özellikle Servet gittikten sonra bir stoper eksikliği zaten vardı. Düşünülüyordu stoper alınması. E, yabancı olması biraz şaşırttı bizi ama Dany bence Galatasaray için e, iyi denilebilecek bir transfer. E, biraz pahalı gibi, hani Türkiye'deki diğer oyunculara göre pahalı gibi olsa da bence e, bu yaşta ve de e, dört senelik bir sözleşme imzalamış bir oyuncu bence iyi bir oyuncudur. E, ben Galatasaray'da Dany'nin başarılı olacağını düşünüyorum ama tabii yabancı sıkıntısından dolayı da biraz sıkıntı çekebilir Dany. Onun haricinde e, bence Galatasaray ilk transferini bence gayet mantıklı yaptığını buluyorum ben. E, Dany'nin de Galatasaray'da başarılı olacağını düşünüyorum.
Babatorik.